Bitcoin dominans grafiği üzerinden boğa sezonu gelecek mi onun hakkında bir öngörüm var. Onu paylaşacağım sizinle. Şu an Bitcoin dominans grafiğine bakıyoruz ve Bitcoin dominans grafiğinin ne olduğunu bilmeyenler için Bitcoin'in hakimiyetinden bahseden grafiktir Bitcoin dominans. Şu an altmış dört nokta seksen dokuz seviyesinde ve bu da yüzde yüzlük bir dilimden yüzde altmış dördünün Bitcoin'de, geri kalan tutarın ise kripto paralara dağıtılmış şekilde olduğunu bahseden grafiktir. Şimdi geçmişe baktığımız zaman halving dönemlerinde Bitcoin hakimiyetlerinin arttığını görüyoruz ve diğer halving dönemlerine bakarak önümüzdeki halving dönemine hazırlık yapıyoruz bu sayede. Boğa sezonunun geleceği tarihi tahmin etmeye çalışacağım ve e, zaten bunu kimse bilmiyor ama ben en azından o varsayımlara, varsayımlara bakarak ilerleyeceğim. Şimdi iki bin on sekiz tarihine geldiğimiz zaman Bitcoin dominansta Bitcoin'in hakimiyeti yüzde yetmişe kadar ilerlemiş. yüzde yetmişten sonra paraların, e, kripto paraları aktığını görebiliyorsunuz ve aşağı yukarı birkaç ay boyunca bu boğanın, bir iki ay boyunca bu boğanın sürdüğünü görebilirsiniz. Aynısı iki bin on dokuz tarihinde gerçekleşmiş ve Bitcoin hakimiyeti yetmişlere kadar ulaşmış. Pandemi döneminde Bitcoin hakimiyeti yetmişlere tekrardan ulaştı ve buradan Ocak ayından, pardon Aralık ayından Mayıs ayına kadar üç dört aylık bir boğa rallisi yaşandı. Bu süreç içerisinde çoğu coin dört beş x yaptı. Yani şu an ortak nokta olarak baktığımızda önceki halvinglerde Bitcoin hakimiyeti yüzde doksan altı seviyesindeymiş. Yani e, piyasadaki paranın yüzde doksan altısı Bitcoin'de, yüzde dördü de diğer kripto paralardaymış. Sonra bu süreç iki bin on yedi tarihinden itibaren değişmiş ve e, piyasanın yüzde yetmişini Bitcoin eline geçirmiş, Bitcoin ele geçirmiş ve yüzde otuzu da diğer kripto paralarda kalmaya devam etmiş. Bitcoin yüzde yetmişlere vardığı zaman e, hakimiyetini kaybediyor ve aşağı doğru ilerledikçe kripto paralara, diğer altcoin'lere para girişleri gerçekleşiyor. Ve bu rally'nin süreçlerine baktım. Hepsi aşağı yukarı iki üç ay boyunca sürmüş. Önemli bir ortak nokta var. dört Aralık iki bin on yedi tarihine bakıyorsunuz. Aralık tarihinde gerçekleşmiş bu olay. Ee, iki bin on dokuza geldiğimiz zaman Ağustos ayında gerçekleşmiş ama buradan bir rally yapmamış. Buradan toparlamış. Tekrar gücünü yukarı aldıktan sonra iki bin yirmi bir tarihine geldiğimiz zaman, iki bin yirminin sonlarına geldiğimiz zaman Aralık ayında ortak noktayı görüyorsunuz. iki bin on yedi Aralık ayı, iki bin yirmi Aralık ayı. Bunların rallilerin başladığı tarihler olmuş yani. iki bin on yedi on sekiz tarihlerinde de Aralık aylarında ralliler başlamış. iki bin yirminin Aralık ayında, iki bin yirmi birde de aynı şekilde ralli başlamış. Ve şu an güncele geldiğimiz zaman, bu dediğim gibi haftalık bir grafik, şu an altmış dört nokta seksen dokuz seviyesinde olduğunu görüyoruz Bitcoin hakimiyetinin. yetmişlere gelmesi için, yani şu an ay olarak da Mayıs ayındayız, Mayıs ayına girdik. Ee, buradaki eski grafiklere bakarak bunların Aralık ayında gerçekleştiğini düşünürsek eğer, Aralık ayında bir rally'nin geleceğini düşünebilir miyiz diye bir sorgulamaya başladım ben de. Çünkü zaten baktığımız zaman Mayıs ayındayız.
E, grafiklere geldiğimiz zaman eski grafiklerde de Mayıs aylarında aynı aşağı yukarı altmış dört seviyelerinde işlem görüyormuş. Yani e, özetleyecek olursak iki bin on yedi tarihinde Aralık ayında, iki bin yirmi tarihinde, iki bin yirmi halvinginde Aralık ayında başlamış. Şu an grafik tutarlı şekilde ilerliyor ve yükseliş trendinde zaten dominans baktığınız zaman. Ee, Aralık ayında acaba iki bin yirmi beşin Aralık ayında bu Bitcoin dominansı yüzde yetmişlere gelip buradan aşağı sarkabilir mi? Sarkarsa e, diğer altcoin'lerde yüzde üç yüzlük, yüzde beş yüzlük artışlar görebiliriz. E, o yüzden yapay zeka gaming alanında e, Ethereum ve Solana üzerinden yatırımlar yapmayı planlıyorum. Nereden alım yapacağımı soracaksanız eğer şu an altmış dört seviyesinde ben ilk alımımı altmış sekiz seviyesinde alarm olarak attım. İkinci alımımı ise yetmiş seviyesine. Ee, ama ben üç kademe almayı planlıyorum. Onun dışında nereden çıkacağımı da merak ediyorsanız eğer onu da göstereyim. Baktığınız, gördüğünüz üzere şu an Aralık ayında başlamış. üç ay sonra otuz altı seviyesine kadar gerilemiş. Buradan baktığımız zaman tekrardan iki bin yirmi bir tarihine girdiğimizde gene üç dört ay sürmüş rally. kırk seviyesine kadar gerilemiş. Ortak noktalar belli. yetmiş seviyesi dominansın, hakimiyetin olduğu bölgeler. kırk seviyesi de artık rally'nin bittiğini işaret eden seviyeler. O yüzden ben de e, tutarsa eğer bu söylediğim Aralık ayına kadar, Aralık ayından sonra daha doğrusu bir e, altcoin toparlamayı düşünüyorum. İlk alacağım seviye altmış sekiz seviyesi, sonra alacağım seviye yetmiş seviyesi civarında olacak. Nereden çıkacağımı soruyorsanız da az önce gösterdiğim gibi kırk seviyelerine geldiği zaman e, rally'nin bittiğini görüyoruz üç dört ay sonra. Aralık ayından sonra e, şöyle yapalım. Evet. Aralık ayından sonra üç dört ay bir rally'nin olduğunu düşünürsek eğer, şöyle Nisan gibi, Aralık'tan belki Mart belki Nisan gibi yüzde otuz sekiz düştüğü zaman Bitcoin hakimiyeti ben çıkmayı planlıyorum. Yani burada gördüğünüz üzere kırk seviyesinde sürekli gidip gelmiş ama ben işimi garantiye almak amaçlı, zarar etmemek amaçlı. Çünkü çoğu şirket batışa gidiyor, yani büyük batışlar oluyor şirketlerde. O yüzden ben yetmiş seviyesine geldiği zaman alımlar yapmayı planlıyorum. yüzde kırk üç seviyesine geldiği zaman da artık komple çıkmayı planlıyorum. Ee, özetle video bu kadardı. Dediğim gibi Aralık aylarındaki gerçekleşen bir halving var. Aralık aylarında gerçekleşen bir Bitcoin dominansı var. Bu seviye yetmiş seviyesi düştüğü zaman da kırk seviyesine kadar düşen bir grafik görüyoruz. O yüzden yetmiş seviyesinden girip yüzde kırk üç seviyelerinden yetmiş seviyesinden girip yüzde kırk üç seviyelerinden çıkmayı planlıyorum. Ee, video bu kadardı. Diğer videolarımı seyrederek bana destek olabilirsiniz. Ee, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz konular varsa yorumda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.